Evet, bakalım bugünkü enerjiniz ne durumda, nasıl olacaksınız? Sabır çıktı. Düşünceli kadın ve sevgi meleği. Sabırlı olursanız her şeyin üstesinden gelirsiniz. Çok düşünüyorsunuz, çok kafanıza takıyorsunuz ama gereksiz diyor. Aslında siz yüreği sevgi dolu bir insansınız. Sevgi meleğisiniz, sevecen bir insansınız. Çok belki de çok sabırlı bir insansınız. Ama bu sabra da devam et diyor sana. Kazanacaksın. Sıkıntıların her neyse çok fazla düşünüyorsun. Endişelerin var. Gelecek endişelerin olabilir, kaygıların, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ya da ailenin geleceği. Ve sevecen bir insansın. Sevgi yayıyorsun etrafına. Kazanacaksın dostum. Kendinize iyi bakın.